Batum merkezde şu an dostlar. Karşımızda Batum alışveriş merkezi var. Birazdan oraya geçeceğiz. Bakalım ilgi çekici şeyler bulursam buraya atarım. Görüşürüz. Hop. Vallahi burası bayağı serin. Sıcaktan bunalırsanız mutlaka gelin. Özellikle bayanların ilgilendiği çantalar, ayakkabılar. Burası koku yeri, kozmetik, saatler. Burası da Oo. Bak bayağı büyük yer. Aha. Burası da Batum'un gratis herhalde ki. Gel, gel gel bu tarafa gel. Şellemelle nedir? Vallahi bizim bayanlar bir şey söylüyorlar da ben hiçbir şey anlamadım. Şellemelle bir şeyler söylüyorlar. Of. yetmiş liraymış bunun kilosu. Bak baklava.
Fiyatlar yazıyor mu burada? Fiyatlar yazıyor. yüz yirmi lari, yüz yirmi lari, iki yüz kırk lari, üç yüz yirmi lari, iki yüz yirmi lari. Şuradaki saatler de yüz elli lari, yüz elli, yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yetmiş. Yani Türk parasıyla yaklaşık bin beş yüz iki bin T L civarı. Şurada yüzükler var. Onlar da on beş lari. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli T L civarı. Şu saatler altmış lari. Bayağı hesaplıymış. Eğer orijinalsa bunlar bayağı bir hesaplıymış bunlar. altmış lari Türk parasıyla altı yüz sekiz yüz T L falan. Burada parfüm var. Bunlar on iki lari, on beş lari. Bunlar ruj değil mi? Hı. Hello. Bakacağım. Keşke burada durmasaydım. Bir dakika sonra görüşürüz. sekiz lari cüzdanlar, beş lari, on lari, yani ortalama yetmiş beş yüz otuz T L civarı. Do you speak Turkish? No. Ben de Gürcistan dili bilmiyorum. Nasıl yapacağız? Şimdi cüzdan bölümüne geldik dostlar. Bakalım cüzdanlar ne kadar. Yalnız cüzdanlar güzel. otuz dokuz lari, otuz beş lari. Parfümler kırk beş lari. otuz dokuz lari. Yani otuz, otuz beş, otuz dokuz. Buradaki parfümler altmış lari.
Neydi? Ekmek, peynir, ekmek, başka çökelik,
Peynir. Yes. Başka tabii.
zeytin, Türkiye, hello Türkiye.
Merhaba, nasılsın?
Oo, yavaş yavaş Türkçe öğreteceğim ben size. Siz bana Gürcüce öğretmeyeceksiniz.
Ne yapıyorsun?
Aa, iyiyim, sen ne yapıyorsun?
İş, iş var.
İ- İş var, çalışmak var.
Yes.
Ya tatil var.
Yes. Para yok.
Sen parayı sevmeyin ya. Bu kaç para?
This made in Gürcistan.
Biz bunu beğendik değil mi? Bu otuz dokuz lari, otuz üç lari, otuz dört, otuz beş.
Yes. No. Yes.
Yani dört lari indirim yapıyor ama cüzdanı ben beğendim. Bunu alacağız inşallah.
Beğendiğim Lamazia.
Beğendiğimi anlıyorsun.
Gürcistan beğendiğim Lamazia.
Lamazya.
Yes.
Ya Lamazya.
Yes.
Ya.
Mometsona.
Bu mumlar ne kadar? Bakalım. yirmi beş lari.
No.
yirmi iki lari.
Da.
Sanki ucuzmuş da alt üstü bir mum ya.
Ama bak ne kadar güzel yapmışlar.
on iki lari. on üç lari. Kredi kart.
Yes.
Yes. Tamam, sen parfüm al. Bir de bir parfüm alacağız. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Bye bye.